Şimdi dükkanda iki tane müşteri var. Ee, içeriye müşteri kılığında rolünde giren bir bayan var değil mi? Şu an en son giren.
Evet, şu anda şu anda en son
Ne yapıyor efendim bu? Yani şu an
Şey, telefonu aldı.
müşterinin şu anda cüzdanında tele, cüzdanını aldı.
Cüzdanı mı aldı? Aldı, uzaklaşıyor değil mi?
İçinde yetmiş lira olduğunu söylüyordu müşteri daha sonra.
Ha, koyduruyor üstüne değil mi? Şey,
Koltuğuna attı ileride. Şimdi düzeltiyor. Tekrar hiçbir şey olmamış gibi
uzaklaşıyor.
uzaklaştı. Tekrar müşteri farkına varmadığı için hiçbir şey olmamış gibi içeride dolanıyor.
Bir şey söylüyor galiba çalışana.
Çalışana bir şey sordu. Kendisi bir tane kalem aldı. Ee, o esnada onu, bak şimdi girdi müşteri.
evet, şimdi giriyor zaten ekrana. Yani
O kırmızılı kızıyla birlikte alışverişe gelen bu sefer
Cüzdanı çaldığı kadın orada bekliyordu.
cüzdan, evet. Cüzdan, evet.
Dakikalarca bekliyor.
Evet.
Şimdi parasını üstüne veriyorsunuz.
kaç para kalem aldı?
Hı, parası evet. Bir buçuk liralık.
Çay, çaldığı
Bak şu beş lira. Şimdi e, müşterinin e, bahsettiği tele, bak şimdi bu esnada müşterinin arkası sıra geliniyor, geliyor. Bak takipte. Birinci hamle müşteriyle birlikte eğiliyor, alamadı. İkinci hamlede aldı telefonu. Telefon elinde şu anda.
e,
Montun cebinden çıkardı galiba değil mi?
Yok.
telefon elinde çıkıyor.
Montunun cebinden çıkıyor. Telefon elinde çıkıyor, evet. Müşteriyle aynı anda çıkıyor zaten. Müşteri de çıktı.
Evet.
Müşteri yaklaşık bundan beş dakika sonra geldi.
Müşteri ne zaman fark ediyor olayı?
Şimdi farkına var. Ya anne diyor her zaman farkına varıyor. Kendi kendine işte.
Bu sırada geçiyor mu yine yanından geliyor mu?
Şimdi aynı müşteri, dur bak uç almaya geldi. O anlatıyor yani ne yapayım kızım işte falan filan. Çekme, evet doğru.
Bakabilir miyiz diye değil mi? Şu an izliyor galiba görüntüleri.
Şu anda kendisi izliyor.
Teşhis edebildi mi o anda?
Yok, teşhis edemedi.
O, o gelen genç
Yani al- aldı abi.
Değil mi?
Bunu tam bak aldı.
Evet.
Aldı.
Evet.
İleri gitti. Elin
Sağın solunu kontrol ediyor.
cebinden çıkardı. Koynuna attı. İlerideki o bir kamerada görüntüsü. Koynuna attı.
Evet.
Bak çıkıyor dışarıya. Çıkar gibi yapıyor o zaman.
Nasıl? Bir daha
Şimdi tekrar başka bir şey e, alışveriş yapmaya çalışıyor.
inceliyor.
Çalmadığı cüzdan kalmış.
Evet.
Evet.
Şimdi geldi.
O köşeye abi bak köşe bak gördün mü?
Müşteriyi takip et diyor.
Evet, evet. Şu an yanaştı değil mi?
Yanaştı.
Aldı, aldı.
Aldı.
Aldı cüzdanı.
Telefon elinde zaten çıkıyor.
Elinde çıkıyor.
Evet.
Çıktı gitti.
Şurada. Bu.
Vay anasını ya.
Bu ikinci sefere geldi.
E,
Bir uç aldı şu anda bak. Ha, şimdi gitti.